Yoklama yapalım arkadaşlar.
Hasan Hüseyin Erdönmez, Cem Kürşat Hasanoğlu, Yunus Şahin.
Kasım ayındayız. Kasım ayı dolayısıyla biliyorsunuz on Kasım var. Atamızın vefatının seksen beşinci ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle atamızı anıyoruz. Allah mekanı cennet etsin diyoruz. Ee, onun tabii kurmuş olduğu cumhuriyet, e, göstermiş olduğu hedef doğrultusunda e, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkma noktasında yüzüncü yılda da yapmış olduğumuz kutlamalarla tüm Türkiye olarak e, hedefe doğru emin adımlarla ilerledik. E, İnşallah bundan sonraki süreçte ülkemizin bir e, dünya gücü olma noktasında inşallah hep birlikte e, dünyaya yeni bir nizam gelmesinde e, yüzyılın sonrası ikinci yüzyılda e, Türk milleti olarak gerekeni yapacağız. Bu zulümlerin durması, özellikle Filistin'deki bu soykırımın, katliamın e, engellemesi noktasında e, Türkiye'den, Türkiye Cumhuriyeti'nden çıkan ses kadar başka hiçbir ülkede bu mücadeleyi, bu rahatsızlığı görmüyoruz. O yüzden e, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi ama kılıç kırından çıkıp kılıç kenarda durduğu oranda ancak gerçekleşecektir. Dolayısıyla Türk milleti bu gücüyle bunu inşallah ispat ederek oradaki ateşi söndürecek ve bölgemize, dünyamıza barışı getirme noktasında da e, gereken çalışmaları hep birlikte yapmış olacağız. E, yeni yüzyılımızda hayırlı olsun diyoruz. Bütçe bu, konuşacağız. Herkesin bakış açısı olacak. E, dışarıdan e, bir şey söyleyerek bütçe uygulaması olmaz. İşin içerisinde olmak lazım. Bizim Osmangazi bütçesi e, Bursa'da, Türkiye'de bana göre belediyeler içerisinde uygulanan en gerçekçi bütçe. Yani e, bir defa gerçekleşme oranı bu yılki bütçenin yüzde seksen. Dolayısıyla arkadaşlarımız bütçeyi yaparken de ihtiyaçlara ve çok fazla açılmadan, borçlanmadan frenleyerek bütçe rakamlarını hesaplayıp büyütmekte. Yani şimdi e, iki bin dokuz yılında iki yüz milyondu bütçenin bütçe rakamları bizim. Şimdi oldu üç buçuk milyar. E, bu tabii Osmangazi'nin büyümesi, nüfusun artması, gelinen şartlara baktığımızda hakikaten ayakları yere basan bir bütçe uygulaması oldu. Kabul edenler, etmeyenler oyla kabul edilmiştir. Tümünü oylamaya istiyorum. Kabul edenler, etmeyenler, evet İYİ Parti red, e, oy çokluğu kabul edilmiştir. Hayırlı olsun arkadaşlar.